Hepinize öncelikle arkadaşlar hayırlı kandiller diyorum. Kadir geceniz hepinizin kutlu olsun. Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi yüz doksan sözleşmeli personel alımı yapacağını duyurdu arkadaşlar. on yedi Nisan itibariyle müracaatlar başladı ve bir Mayıs'a kadar devam edecek. Müracaatlar online yapılacak arkadaşlar. Ee, hiçbir şekilde şahsen veya posta yoluyla yapılan müracaatlar kabul edilmiyor. Ben e, müracaat linkini atacağım. Alımlar hangi alanlarda? Tekniker, teknisyen, e, büro personeli, lisans mezunu, veteriner, biyolog, koruma ve güvenlik görevlisi çok sayıda arkadaşlar. Ebe, hemşire. E, dediğim gibi koruma güvenlik görevlisi çok fazla var. Destek personeli çok fazla var arkadaşlar. E, düşünen arkadaşlarım için e, gemi adamı e, ve programcı. Link